Ne çok yemek yaptım, yemeyecek misin? Ben de sonradan öğrendim adımın Raziye olduğunu. Öbür köydeydik o zaman. Bizimkiler geldiler, şşt şşt diye seslendiler bana. Daha önce hiç görmemiştim onları. Bebekliğimden sonra yani. Adımın Raziye olduğunu söylediler.
Yanmakta ne oluyor? Tanrı isteseydi zenci yaratırdı seni. Hadi. Hadi kalk. Hadi. Peki görürsün sen, uyu bakalım. <laughs> Bak atıyorum suya. <laughs> Ne biçim yüzüyorsun böyle? Doğru yüz bakayım. Uzat kollarını. Vücudunu düzelt. Suya paralel ol. Geçen yaz yüzüyordun ne güzel. Gel bakayım. Gel. Ha. Yat bakayım şuraya. Ha. Ha. Yüz şimdi. Evet, evet. Ha. <laughs> Sporu çok ihmal ettim. Sen de Vedia'da her sabah spor yapacağız.
En çok annemi sevmiş, benden de çok. Görmesin bizi burada.
Senin haberler iyi. Çıkmış af yasası. Sürgün günlerin bitti.
Sürgün olur mu dayı? Sayenizde günlerim çok güzel geçti.
Nereden buluyorsun bu sözleri? Sayenizde, tebaası. Sen benim yeğenimsin. Sağ ol güzel kızım. Bak Ali de İstanbul'a dönüyor. Okula göndereyim mi seni?
Daha vaktimiz var ya.
Dayı, birileri geliyor.
Hacının oğlu, domuza çıkacağız ya, babasına inat katıldı bu domuz işine. Mangabaşı yaptım onu. Gel bakalım komutan.
Afiyet olsun. Yıkanmamışsın.
Yıkandım, beklerken terlemişimdir.
Git çabuk yıkan, üstünü değiş gel.
Ne yapıyor bu?
Ter kokup kokmadıklarını kontrol ediyor. Domuzlar müthiş koku alır. Böylece yıkanmış da oluyorlar. Görüyorsun değil mi? Bu iş bitmiştir. Gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Kutlarım dayı.
Sizin başarısızlığınız örgüt diye tutturmanızdan geliyor. Onca insan bir araya gelip birbirinizin ayağına dolanıyorsunuz. Sonuçta koca bir atalet çıkıyor ortaya. Kendimi övmek için söylemiyorum. Bu gördüğün yöntemin başarısıdır. Kişisel iradenin, kişisel gayretin sonucudur. He? Ha. Teşekkür ederim kızım.
Yemeğe gelecek misin?
Hayır, seferde sayılırız. Kumanyalarımız var, daha da hep beraber yiyeceğiz. Onlardan ayrılmak olmaz. Son grupta geldi. Hadi gidip yemeğinizi yiyin siz. Bir kadeh de benim için için.
Rastgele dayı, başarılar dilerim.
Hadi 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 hemen sıraya geçin. Sıraya geçin. Sıraya geçin. Şuradan başlasın bakalım. Hadi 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 sıraya. Şurayı da düzeltin bakalım. Düzelt şurayı.
Dayı müthiş bir adam. Yorulmak nedir bilmiyor. İyi misin?
Gel.